Mithat Can?
Hoş bulduk. Selamlar. Ben Mithat Can. Kusura bakmayın. Biraz heyecan var.
Var mı?
Efendim?
Var mı?
Bayağı var.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Nasıl atlayalım üzerinden?
İki dakika ben bir nefes egzersizi yapsam sıkıntı olur mu?
Yap.
Tamamdır. Bak, hallettim.
Hallettin mi? Gerçekten.
Okey.
Bana da öğret bunu.
Ya o çok kısa sürüyor aslında. Gözlerinizi kapatıp kendi good place'inizi düşünüyorsunuz.
Neyi mi düşünüyorum?
İyi yerinizi düşünüyorsunuz. Hani en iyi anınıza gidebilirsiniz. İyi olsun yani her şey.
Hı, evet.
İşe yaramıştır umarım.
Yaradı yaradı. Güzel.
Tekrardan kendimi tanıtabilir miyim?
Evet.
Ben Mithat Can, Uludağ Üniversitesi Elektronik Teknolojisi bölümünde okuyorum. Bursa'dan geliyorum. Sinemayla uğraşmayı çok seviyorum.
Nasıl?
Şöyle, amatör şekilde senaryo yazıyorum. Aynı zamanda blog hesabım var. Oradan film incelemeleri yayınlıyorum. Ve yönetmen olmayı planlıyorum aynı zamanda.
Ne güzelmiş. Çok iyi. Peki ne okuyorum dedin?
Elektronik okuyorum.
Niye elektronik okuyorsun da sinema okumuyorsun?
Ya şöyle, biraz para lazım ya abi bu sektöre girmek için.
Sinema sektörüne girmek için para mı lazım?
Ya biraz bir bütçem gerekiyor. Ve ben de bu bütçeyi...
Yönetmen olmak için.
Yani şöyle kısa film çekmeyi düşünüyorum aslında. O yüzden hedefimi iki yüz bin koydum.
Hayır, ben onu söylemeye çalışmıyorum. Şimdi eğer gerçekten sinemayla ilgileniyorsan, gerçekten yönetmen olmak gibi bir idealin varsa o zaman eee, bence sinemayla ilgili bir şeyler okuman gerekmiyor muydu?
Ha, kesinlikle öyle aslında. Ama ailemin baskısı yüzünden başka bir sektöre kaydık.
Ah, ah bu aileler.
Evet, bazen can sıkabiliyorlar.
Ah bu aileler. Kaçıncı sınıftasın?
Şu an birinci sınıftayım.
Birinci sınıftasın.
Evet.
Hmm.
Aslında şey de düşünebiliyorum. Hani daha ileri gidebilirsem yarışmada bölüm değiştirmeyi düşünüyorum. Hani tekrar hazırlanıp sinema okumayı düşünüyorum.
Bunu peki ailene anlattığında ne dediler sana, çok merak ediyorum. Ya ben sinema okumak istiyorum. Bu bölümü okumak istemiyorum. Okusam bitirsem bile işime yaramayacaktı. Benim için dört sene büyük bir zaman kaybı dediğinde buna ne cevap verecekler mesela? Ailen ne der sence böyle bir şey?
Abi büyük ihtimal hani dediğim şeyi söylesem karşı çıkacaklar.
O zaman git istediğini oku demeyecekler mi?
Ya demediler. Çünkü söyledim. Defalarca söyledim.
Annenin babanın adı ne?
Annem Hülya, babam Cüneyt.
Hülya.